Merhaba arkadaşlar, FETÖ terör örgütünün baş lideri, Fethullah Gülen hakkında şok haber, yabancı haber sitelerinde paylaşılmaya devam ediyor. Haberimize geçmeden önce, lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Fethullah Gülen, 2014 yılına kadar, dost görünümüyle hepimizi kandırmış ve sistemi kendine göre kurmuştu. Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan sayesinde ve cesur milletimiz sayesinde yaşanan kötü günler geride kalmıştı. O gece yüzlerce şehit vermiştik, çok şükür yine de, Rabbim bizim yanımızdaydı o gün. Fethullah Gülen'in yakalanmasını beklerken, bugün şok bir haber basına sızdırıldı. Yabancı sitelerinde Fethullah Gülen'in hayatını kaybettiği yazıyordu, ölüm sebebi ise, mutasyonlu korona değilmiş. Fethullah Gülen'in mutasyonlu koronaya yakalanıp atlattığını aktaran siteler, evin bahçesine hava almak için çıktığı zaman, keskin nişancı, milliyetçi bir genç kardeşimiz öldürmüş ve maalesef ülke dışına çıkarken havalimanında gözaltına alınmış İfadesi ortaya çıktı. R.K. isimli kahraman ifadesinde şunları söyledi. Ben o şerefsizi uzun süredir takip ediyordum, onun yüzünden benim babam şehit oldu. Darbe gecesi, babam bizler için, geleceğimiz için, vatanı için kendini feda etti. Ben de babam ve milletim için o vatan haininin öldürdüm, dilerim ki soyu kurur, dedi. R.K. isimli kahraman yargılanması için Türkiye mahkemesine sevk edildi. Onu bir kahraman gibi karşılayacağız, inşallah.